Boys seem to like the girls who laugh at anything.
Günaydın arkadaşlar. Bugün e, YouTube partisi var. Ben erken kalktım, giyindim. Mert'le buluşmaya gidiyorum. Zorlu'da buluşacağız. Oradan oraya geçeceğim. Mert'le buluştuktan sonra da Oyun Portal kanalının bir milyon abone partisine gitmiş olacağız. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar Akasya'ya geldim. Akasya'dan şimdi e, Mert'in yanına geçiyorum. Çıkışı bulabilirsem Mert'in yanına gideceğim Zorlu'ya. Ama şu an çıkışı bulamıyorum. Buradan metrobüse bineceğim. Zincirlikuyu ineceğim. Büyük ihtimal, büyük ihtimalle geç kalacağım. Ama kalmayabilirim. Mert, sana sesleniyorum. Çabuk bitir işini lütfen. Metrobüsteyim. Mert'in yanına doğru gidiyorum. Serra da gelecekmiş. Orada buluşacağız. Oradan geçeceğiz. Arkadaşlar şu an Mert'le Zorlu'dayız. Mert merhaba de. Arkadaşlar ben etkinliğe geldim. Gördüğünüz gibi arkada YouTube tabelası var. Yanımda Buket var. Öbür tarafımda Serra var. Kızlar da buradalar. Mert de arkamda. Arkadaşlar şu an oturuyoruz. Yanımda İrem var. İrem merhaba. Merhaba. <laughs> Ortam böyle süper. Orada Aa, çekemiyorum.
Merhaba, ben Mert. Çok güzel etkinlik. Ya of.
Hep aynı şeyi söylüyorum.
Aynen, bıktık artık.
Arkadaşlar şu an yanımda kim var biliyor musunuz? Bak ne söyleyeceğim kanalının prensesi. <laughs> Duygu. Buse. Sahayı hiç böyle görmediniz. <laughs> Günü bugün burada bitiriyorum. Snap'te olanlara bugün vlogum böyleydi. Bir sonraki Snapchat vlogunda görüşmek üzere. Bay bay.
Boys seem to like the girls who laugh at anything. The ones who get undressed before the second.